Anneler günümüz kutlu olsun. Annelerimize kocaman bir öpücük. İyi ki varlar annelerimiz. Onlar bizler için çok değerli. Her şeyimiz. Gerçekten evimizin bereketi, mutluluğu, ailelerimiz huzur içerisinde olsun. Dualarımız, çalışmalarımız da bu yönde. Bu nedenle ben ve çalışma arkadaşlarım uyguladığımız projelerle annelerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onların yükünü hafifletmeye çalışıyoruz. Çocuk eğitim merkezlerimizden memnun muyuz, gelişim merkezlerinden? Güzel. Çarşıda, sokakta gezdiğim zaman insanlarla sohbet ederken çocukları gelişim merkezimize gidiyor ya da dershanelerimize gidiyorlar. İlk sorum, öğretmenlerimizden memnun musunuz oluyor. E doğal olarak memnuniyet olunca da ben gururlanıyorum. Onlardan dolayı da çok mutlu oluyorum. Onlara teşekkür ediyoruz. Çok kocaman bir alkış onlara.
Çocuklarımıza verdikleri katkılardan dolayı tekrar annelerimizin gününü kutluyorum. Onları çok seviyoruz. Her şey gönlümüzce olsun.
Onlar filmler kitabı ve ardından bu çalışmalar olacak.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. İsmin ne senin? İsmin ne senin? Güzel kız.
Çok teşekkür ederiz öncelikle her şey için. Çok güzel bir etkinlikti. Gayet memnun kaldık. Çok güzel öğretmenlerimizin çok güzel gösteri, gösterileri oldu. Çocuklarımızın da aynı şekilde. Vahap Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlikti bizim için. Biz eğitimlerden ve olan e, durumlardan çok çok memnunuz. Bugün Picasso oldu benim oğlum. <laughs> Ressam oldu. Yani beş yaşındaki bir çocuk için şu anda bunları yapabilmek bence çok güzel bir şey ve bunlar öğretmen, ilk önce öğretmenlerimizin sayesinde çocuklarımızın gelişimlerine yardımcı oldukları için bu ürünler ortaya çıkıyor ve ben çok çok mutluyum.
Biz kalpten mutlulukla seyrettik çocuklarımızı. Çok memnun kaldık. Çok güzeldi her şey. Çocuklarımızın yaptığı etkinlikleri, piyo- piyano gösterisini izledik. Gösterdikleri sergiyi izledik. Çok güzeldi her şey. Ya çok duygusaldı. Oğlumun bana yaptığı her şeyi zaten çok kalpten dinliyorum, izliyorum. Çok güzeldi her şey.
Çok güzel çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin yaptığı emekleri izledik, etkinlikleri, görselleri, her şey çok güzeldi. Çok güzel. İkinci bir evi zaten kreş. Gayet mutluyuz, huzurluyuz.
İyi ki beni oldu. Etkinlikler yaptık. Sergiye geldik, etkinlikleri gördük. Bir de bütün kız çocuklarının özgürlüklü olmasını istiyorum.